Kim mi? Bu arada Mete acımak yok abi. Afrika acı yok.
Yok yok aksiyon. Abi bu bölüm şöyle yapalım.
Hı hı.
Direkt aksiyona da...
Yapmışsın böyle resim poz vermişsin kardeşim. Böyle top kafa.
Hayrola abi, neye bakıyorsun?
Hop. Abi senin resmini çizmişler, baksana buraya.
<laughs> Hangisi abi gözünüz? Şu mu abi?
Abi şu aynen. Oğlum o sen misin? O, aa sen misin lan o?
Benim ben manyak gel.
<laughs> Ya.
Ben de diyorum kimse inmiyor ki.
Ulan şimdi var ya sana çemkirecektim ha. Ulan bu adam da bizim yere indi falan. Minecraft Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla'dan Sarp Atilla var. Sarp yakaladım seni. <laughs>
<laughs> Hoş, hoş
Oha! Ne oluyor lan? Çatır çatır patladı bunlar. Abi ben birinciyim o zaman.
Abi ben
Hadi. Hadi oğlum.
bence bunlar
Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator on beşin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Bılbıl T V'den Sarp var. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
hoş bulduk abi.
Sarp, sana bugün doğum gününün olması sebebiyle bir tane hediye aldım kardeşim.
Çok